Nasıl?
O da mı?
Bir merhaba de arkadaşlarına.
Merhaba.
Merhaba.
At jetonu.
Atıyorum. Geldi mi?
Evet.
Hadi başla o zaman. Hop. Hadi be hızlı. İşte gol. İşte gol. İşte gol. Hadi bakalım bir sıfır öndeyim. Hop. Devam. Devam. KEREM. Geliyor KEREM. Geliyor gol. Burası çok çekişmeli <laughs> oldu KEREM. Hadi gönder. Al sana. Geliyor, geliyor, geliyor. Hop. Hop. Hadi, hadi, hadi. Hadi süremiz gitmesin. Hadi hızlı ol. Hızlı. İşte gol. KEREM ikinciye yenildin. KEREM. Üç. <laughs> Of, öyle bir vurdum ki yalnız yere düştü. <laughs> Hadi KEREM birazcık gol at. Oo, KEREM gol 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 geldi Kerem'den. Hadi KEREM.
Bu yaşında.
Hadi. Kendimden geçtim, kamerayı da tutamıyorum. Hop. Al sana. Al. Al, kendine gol attın KEREM. <laughs> Kendine gol attın, gönder. Hadi.
Ya.
Hadi bakalım, son yirmi dört saniye diyor. Hadi. Ama senin, senin golünü sanki saymadı ya.
Sen de orada.
Gönder bakalım. Gönder. Hadi vur. Oo, gol geldi Kerem'den. Gol! KEREM, benden de bir gol geldi. KEREM al bakalım.
Tanrısı çok. Bak. Bak.
Al KEREM. Hoppala.
Ben sana.
Gönder KEREM. Elinle ittir, elinle ittir, ittir, ittir. Vakit kaybetme. Gönder.
<laughs> Al bakalım. Çok çekişmeli geçiyor maç. Maç kaç kaç? <laughs> Hoppala! Golü yedin Kerem. Nasıl gol yiyorsan artık masalardan taşıyor. Aa, ben yedim bu sefer de. Oyun bitmiş.
Şimdi bu.
Skorumuz bu. Gösterelim, yendim.
Anne bunu.
Skorumuz bu.
Anne bu. Anne bunu.
Almadık ki jeton. Jeton almadık ki.
Al.
Baksana ne kadar tatlıymış bu araba. Ben buna saldırırsın zannediyordum.
Anne hadi.
He?
Hadi.
Jeton almadık ama alalım o zaman, jeton almamız lazım.
Ama az. Az.
Tamam gel bir tane daha alalım.
Alsana. Bir tane daha.
Hadi gel yürü alalım.
Anne ama iki set oynayayım.
İki jeton mu?
Ha ha. Şunda oynayacağız ya.
Ne oynayacağım?
Hani topayı vurmata. Böyle şuraya top.
Topları vurmaca mı? Gel hadi o zaman, hadi gel.
İki set top.
İki jeton daha istiyoruz ablası. Hadi bakalım.
Al bakalım.
Al jetonları. Haydi bakalım yürü.
Ah.
Koş, hangisini istiyorsun? Buna mı bineceksin? Hadi.
Ama çok çok koyuyorsa.
Al bakalım jetonunu. Al jetonunu.
Nerede ki? Yok ki.
Nasıl yok ya?
Yok.
Bakayım dur. Ver bakayım. Allah Allah. Arkasında bir yerde mi?
Arkada mı?
Ha, buradaymış. Tamam, hazır mısın? <laughs> Hadi hadi önüne bak. Ezme beni Kerem, ezme beni.
Esiyor.
Ezme beni Kerem.
Esiyor.
Azıcık fren yap Kerem.
Esiyor ya.
Çok güzel geliyorsun.
Aa, aa, anne o da iki. E, diye son var ya.
Oo, bakar mısın kırmızıya ne kadar hızlı gidiyormuş.
Ben ondan, ondan da asayım.
Evet, çok hızlı gidiyorsun.
O arabayı bir estim. Estim.
Ezdin mi? Çevir direksiyonunu, sağlam tut. Atmasın seni araba.
Ortaya dediyse çok çok oldu.
Korkunç mu oldu? Yok ya. Korkunç olmamıştır. Harika gidiyorsun. Devam et bakalım, devam et.
Savaşıyor.
Bas gaza bas, daha çok bas.
Bas gaza dostum, bas gaza.
Yaşıyor.
Arabayı da yeni yıkatmışsın galiba. Parlıyor gıcır gıcır.
Aa, anne bak bu oynuyor.
Oynuyor mu? Evet, çok işte. Tam çılgınca kullanmalık, sürmelik. Ne yapalım buradan sonraki rotamız ne olsun? Bir maça daha var mısın?
Ha?
Ne yapacaksın bundan sonra? Bitti o araba, arabanın işi bitti. Ne yapacaksın şimdi? Ne istiyorsun?
Şimdi
Ha.
bu.
Arabaya bindin ama ya. Zaten aynısı.
Hayır bu bu Master ya çok garip arabası ya.
Baksana o kırmızıya da bine, binebilirsin istersen. Bak arkada kırmızıya. Ne dersin?
Ama
Son jetonun, iyi karar ver.
ama ama buna iki kişi biniyor.
Ama bak o kırmızıya da binebilirsin.
Ama ama ben bu ne?
Bunu mu istiyorsun? Tamam, istediğine bin.
Ana ama iki kişi bu.
Ama iki kişi, ama sen tek kişisin, evet.
Sen de bineceksin.
Yo, ben binemem. Sen şimdi biniyorsan al, at buradan jetonunu, başlasın. Son jetonun bu. Tamam mı? Hadi bakalım. Arabayla da var ya tam uyumlu oldun ha. Kerem. Yola bak yola. Dikkat et arabalara. Kero. <laughs> Cama ne oldu? Cama kuş mu çarptı seyahat sırasında? Camına ne oldu? Ha?
Araba tır, araba tırıyorlar.
Araba mı kırıldı?
Gidiyor ama.
Gidiyor mu? Eğlenceli mi gidiyor? Bir yandan da el salla arkadaşlarına hoşça kalın diye. O iki direksiyon birden kullanıyorsun. Kerem'e bakar mısınız arkadaşlar? Yetenek abidesi. <laughs> Evet, harikasın. Bir el salla arkadaşlara. Kero baby. <laughs> Kerem. Ay plakası da otuz dört. Çok güzelmiş. Bitti galiba.
Nerede? Nerede o şey?
Gel bir öpücük istiyorum arkadaşlara.
Bilmem.
Kerem. Bana bakar mısın? Kerem.
Ama bir de bunu oynayacaktı.
Sen bir öpücük ver şimdi arkadaşlara. Tamam mı?
Bunu oynayacaktı.
Hadi biz bakalım başka neler yapabiliriz diye.
Bunu oynayacaktı ya.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hadi bunu oynayacağız.
Tamam.